İstanbul'da Doğu Türkistan'ın Kapıları Dünyaya Açılsın isimli sempozyum düzenlendi. Türkiye'de yaşayan Doğu Türkistanlıları bir araya getiren sempozyumda Çin'in Doğu Türkistan'ı dünyaya açması ve insan hakları ihlallerine bir son vermesi istendi. Sempozyuma çok sayıda Doğu Türkistanlı vatandaş ve farklı ülkelerden gelen Doğu Türkistan kökenli akademisyenler de katıldı.
Aslında Doğu Türkistanlılar yetim ve öksüz değil.
İstanbul Barış Platformu tarafından düzenlenen Doğu Türkistan Sempozyumu Türkiye'de yaşayan Doğu Türkistanlı vatandaşları bir araya getirdi.
Onlarda vicdan yok. Onlarda merhamet yok. Onlarda insanlık yok.
Doğu Türkistan'da yaşanan baskılar ve insan hakları ihlallerini dünyaya duyurmak için düzenlenen sempozyumda Çin'in Doğu Türkistan'ın kapılarını dünyaya açması istendi.
Bütün dünyanın gözü önünde ölüme mahkum edilmiş bir bölge. Gazze'den daha büyük bir ambargoya ve ablukaya uğramış durumda. Her gün orada insanlar idam ediliyor, açlığa mahkum ediliyor. Şu ana kadar yapılan en güzel çalışmalardı tabii bu hükümet döneminde. Bunu takdir etmemek mümkün değil. Fakat bu tam bir çözüm değildir. Çözüm sadece Türkiye'nin de hareket etmesi değildir. Türkiye'nin bir şekilde çekirdek oluşturması ve bütün İslam ülkelerini bir araya getirmesi gerekiyor.
Çin hükümeti tarafından Doğu Türkistan'da bir soykırım yaşatıldığını iddia eden Doğu Türkistan Vakfı Başkanı Hamit Göktürk sıkıntılarını dile getirdi.
Büyük bir soykırım uygulanıyor. İnsanlar kendi kimliğiyle, mesela Ahmet, Mehmet, yani anasının babasının verdiği isimle insanları kaydetmiyor Çinli. Bunu bir Çinlinin ismine göre, yani Çin fonetiğine göre kaydediyor. İnsanların milli ve dini bayramları kutlamaları yasak. 18 yaşından küçük çocukların camiye gitmeleri yasak. Kadınların camiye gitmeleri yasak.